Dün yaklaşık on gibi planladığımız seyahati biz on bir buçuk on iki civarı çıktık herhalde, değil mi?
Evet, on iki.
İstanbul Zekeriyaköy'den.
on ikide çıktı.
Bugün F sekiz yüz elli vardı bir tane, yine sekiz yüz doksan K T M bin iki yüz elli G S Adventure vardı.
Değişiklik olmamış, hep aynı.
Hep aynı. Toplamda yine geçen seferki seyahatimizden belki mesafe olarak daha kısaydı ama toplam güzergah takribi üç yüz yetmiş dört yüz kilometre. Yani bize göre mutlaka dört yüz kilometre olmuştu Anadolu'dan geldiğimiz için.
Biz yapmışızdır. Evet.
Kemal Bey'i tabii Zekeriyaköy'den aldık. Dünkü rota İstanbul'dan Tekirdağ. Tekirdağ'da bir duruş yaptık. Sonra İpsala'dan Yunanistan'a girdik. Sonrasında da Dedeağaç, neydi? Andro, Alexandroupoli'ye girdik. Neyse, bugün de dönüşünü gerçekleştirdik. İlk yurt dışı seyahatimiz, bugün onu birazcık deneyimlemiştik. Motosikletle beraber gümrük kapısından geçiştir, şudur budur. Onları belki anlatabiliriz bir parça. Yine dönerken nelerle karşılaştık, belki onları anlatabiliriz. Ee, tabii Serdar daha öncesinde araçta geçtiği için bir parçada öyle bir deneyimi vardı.
Ben ağaçta çıkmıştım. Evet.
O konuda da bizim için faydalı oldu. Çok teşekkürler. Biz çıkarken hepimiz çıkış pulu aldık. Ee, dolayısıyla ee, onu yüz, hala yüz elli, yüz elli, üç yüz olacağı söyleniyor.
yüz elli T L değil mi? yüz elli,
Şu anda hala yüz elli.
yüz elli T L. yüz elli T L.
Kapıda alınabiliyor.
Ne alacağız? Şarjı alacağız. Şarj. Hı hı. Olması lazım ama.
Yeşil sigorta yaptırmamız gerekiyor araçlara, motosiklete, her neyse.
Motosikletlerde e, aynı rakam tuttu. yedi yüz elli T L civarında tutuyor.
yedi yüz elli şer
Yeşil
yedi,
motosiklet
sigortada yedi yüz elli
ye,
başına.
şer T L yapıyor.
e, motosiklet başına yedi yüz elli T L tuttu.
Onu dışarıda biz yaptırdık ama orada da yapılabilen yer vardı.
Yapılabilir.
Ee, başka? Onun dışında ruhsat, e, başka bir şey sormadılar yani.
Onun dışında ruhsat, pasaport. Aynen öyle, o kadar.
Bir plakayı sorup duruyorlar sürekli olarak. Herhalde araçla biz de ilk defa çıktığımız için.
Dönüşte üç kere plaka sordular. üç ayrı yerde plaka, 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 plaka.
Evet, aynen. Özellikle.
Arabayı kaydediyorlar sizde de çıkarken.
Fotoğraflara bakıyorlar bu arada. Gerçekten ben onu gördüm ekranda.
Hmm.
Ee, bizim çıkarkenki fotoğrafımızla girerkenki fotoğrafımıza bakıp, e, kıyaslama yapıyor muhtemelen. Bir de öyle bir şey yaptılar.
Benim kıyafetler farklıydı.
Bir
Nasıl bir kıyaslama oldu? Ben çıkarken
Aracın yani motorun fotoğrafına da bakıyorlar.
plakayı ya o aracın arkasına çekiyorlar herhalde.
plaka.
Onu kıyaslıyorlar. Neyse, gümrük şeyi geçirmedik. Yani bir sana sormuşlar top case aç diye.
Evet. Bana benim gümrükte evet size sormadılar, bana
Bana sormadılar. Sana da
Bana da, bana
sordular.
sormadılar galiba.
sor.
Çünkü biz bir iki dakika arayla geçtik. Yani ben önden geçtim.
Ha, bir de tam köpek bize tam geçerken bir köpek bir at-, atılım yaptı.
Aa, bana da havladı.
O yüzden dolayı bir adam onu şey yapıyordu.
Bana da havladı. Yani en çok o köpekten korkuyorum ben zaten.
Neyse. Ee, Serdar'ın şu konuda bence biraz önce demişti ya işte amatör profesyonel. Amatör profesyonellikten daha ziyade o da şeyi anlıyor mesela. Yani arada sen yaramazlık yapıyorsun.
O da arkada ne yapacağını şaşırıyor mesela. Seni bekliyor, gelmiyorsun falan filan.
Evet abi sen gidiyor adam.
Adam bana sığınıyor yani ondan sonra. Bir şekilde.
Ya sen gitmiyorsun. Bu sefer ben senin arkanda kalıyorum. Gideyim mi gitmeyeyim mi bilemiyorum.
Evet.
Böyle bir yavaşlıyorsun. Ne yaptığın belli değil.
Bir hızlanıyor, geçiyor sağdan soldan.
Hızlanıyor, basıp gidiyorsun falan.
Nereden geçtiği belli değil falan böyle.
Ya abi şimdi Müge dinliyor.
Ben
Sağdan soldan geçiyorsunuz. Kız da şey gibi böyle.
ben Bahadır'ın arkasına takıldım abi. Bahadır nasıl gidiyorsa ben öyle gidiyorum.
Öyle bir şey yok yani. Sağdan soldan geçiyor diyor. Normal yolumuzda gidiyoruz Müge. Şey yani.
<laughs>
Yok öyle bir şey. Allah Allah.
Bir daha gelemezsin vallahi Yunanistan'a. Ya adam gibi gideceksin. <laughs>
Adamlar sağdan soldan. Sanki şey jet F on altı kullanıyoruz. Lan motosiklet kullanıyoruz işte. Normal şey.
Evet ama gerçekten onu mesela yapıyorsun sen. Bazen bayağı arkada kalıyorsun. Bizi arkadan bayağı mesafe koyup izliyorsun mesela. Ben onu mesela merak <laughs> ediyorum niye öyle yaptığını.
Evet niye?
Önde sizi gözlemliyorum.
Ben de anlamıyorum.
Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Doğru yolda mısın?
beş yüz metre uzaktan bir yani.
Öyle ya. Uzaktan gözlemlemek her zaman kuş bakışı, kartal bakışı.
Sonra bir bakıyorum dikiz aynasında, şey aynı dikiz aynası diyorum, yan ayna her neyse. Bir kayboluyor bu. Bir yerden geçiveriyor, tamam mı böyle hani ne olduğu belli olmuyor böyle birden.
Bir yerden evet çıkıyor abi aradan. Adam mesafeyi bırakıyor ondan sonra gazlıyor geliyor yani.
<laughs> Hakikaten.
Ama biz istikrarlı gidiyoruz Bahadır.
Ama
Ben Bahadır'ın arkasına takılıyorum abi. Sol şeride çıkıyoruz, sola sinyal.
evet,
Sağ şeride giriyoruz, sağa sinyal.
çok istikrarlı bizde.
Takır takır gidiyoruz abi biz.
Güzel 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 geldik arkadaşlar. Mesela durmak
Gördünüz mü o köpeği?
Tabii canım yolda. Tam şeye kapıya girerken sen, seninki geçiyordu üstünden.
Ha. Ve
yok mu?
ben bir tek orada öne geçtim. Ulan ilk defa öne geçtim. Bir de o kadar hani yolla aynı renkte ki köpek. Son anda fark ettim ben onu.
Öyle mi?
Ve herif yani öyle geliyor yani ha. Hiçbir şey umurunda değil. Böyle yavaş yavaş geliyordu. Sen sonra baktım arkadan ucundan kaçtın.
Ha. Yok yok ben gördüm.
Tabii tabii.
Ya ben sadece şeye baktım. Yönü nereye gidiyor? Ha, bu tarafa gidiyor dedim. Ben normalde arkasından geçecektim. Sonra karar değiştirdim. Önden geçince bayağı bir sol yapmam gerekti. Çünkü o tarafa doğru gidiyor ya.
Hı.
Aslında normalde sağından geçmem lazım. Hadi dedim solundan geçeyim.
Biz Kıyıköy'e gittiğimizde çok güzel değil mi?
Dün akşam yemek çok güzeldi arkadaşlar. O değil de.
Evet.
Nereye gitmiştik?
Evet yani bir gece de olsa Dedeağaç'a gidilir. Taverna Lufkas mı ne öyle bir şeydi.
Evet. Çok güzel sahilde.
Sahilde. Evet.
İnanılmaz.
Yani böyle deniz mahsulü Türkiye'de yemedik.
Aynen.
Le- lezzetini mi konuşsak?
Dört kişi. Evet.
Tekir, hamsi,
Fiyatını mı konuşsak? Ha.
Sayıyorum: tekir, hamsi, ahtapot, karides, kalamar, salata, kabak, rakı, şarap, kola,
kola. Kolayı unutma.
Kola vardı.
İki kola.
<laughs> tatlı, çay.
Tatlı. Neydi?
Dört kişi.
Tatlıya ne demişlerdi?
Kendi ikramları, evet.
From us.
Fromas, Fromas.
Thomas dedi, evet.
Fromas.
From us demiş.
Fromas.
Hepsi, hepsi muhteşem ve dört kişi altmış dokuz euro verdik.
Bizden diye.
Çok fiyat fiyat inanılmaz iyi.
Alkol de dahil,
Evet.
saydığımız şeyler dahil.
Fiyat inanılmaz iyi.
İddiaya girdik bir de.
Sırf onu yemeye gidilir yani gerçekten.
Kesin sadece onun için değil, bir de hani muhteşem lezzetliydi. Yani E, tabii Türkiye'de fiyatların çok artmış olmasından dolayı bize enteresan geliyor ama
Yani altmış dokuz euro şu anda bin dört yüz lira falan yapıyor yani, öyle düşünüyorum.
yirmi ile çarpsam aynen öyle yani.
Yani kişi başı, kişi başı üç yüz elli lira bu söylediğimiz yemek. Çok iyi herhalde.
Yani o, böyle bir yemeği değil mi yakın zamanda şeyde yesek, Türkiye'de bir yerde yesek takriben hani o lezzetlerde birazcık da minimum değil mi?
iki, iki, iki plus. iki plus.
Minimum iki üç bin lira para tutar yani.
Ya kalitesine göre gerçekten e, çok lezzetliydi her şey. Ahtapot inanılmaz. Müthiş. Kala, kalamar, kalamar biraz orta halliydi.
Evet.
O birazcık sertti, evet. Bugün tabii şunu da deneyimledik. Dün de tabii e, kıyafetler anlamında hani on on iki dereceli bir Aralık, aman Ocak ayı içerisinde yapılan bir seyahatte üşüyebildiğimizi onu anladık.
Evet.
E, birazcık daha katmanlı giyinmemiz gerektiğini, e, özellikle senin için birazcık şey oldu.
Ben zaten üşüdüm çünkü benim
Evet.
Yazlık kıyafetlerle
yazlıklarım vardı, kışlık kıyafetim yoktu. Böyle bir windstopper, onun içinde işte termal, onun üstüne <laughs> polar, üstüne yağmurluk ama yine de üşüdüm yani.
Evet.
Çünkü ya- güneş gittiği zaman yani sekiz dokuz derece, bir de ocaktayız yani, bu sekiz dokuz derece ocağın sekiz.
Kesinlikle. İyicene soğuk oluyor. Bir de arada o pus böyle indiği yerlere doğru girdiğimizde dört beş derece şey değişikliği oluyor. Biz özellikle dün sabah bizim o taraftan Kemal'e gelirken sıfır iki derece falan bayağı birden hava e, değişim gösteriyor.
Tabii biz sıfırla geldik ya. Ha.
Ona dikkat etmek lazım çünkü yerler de ıslanıyor. Hani seyahat ederken bu gibi e, nasıl diyeyim mukavemiyet anlamında yolun şartlarına dikkat etmemiz lazım.
bence güzel bir gezi oldu. İki günlük tek gece konaklamalı. Keyifli. Ee, özellikle Alexandropoli'den sonra sahile gittiğimiz o tam olarak ismini bilmiyorum ama bir kafe falan neresi?
Makri diye bir yerden Dedeağaç'tan sonra Makri on kilometre falan.
Bir yer.
Sonra Makri'den sahile girdik.
Sahil.
Sahil tarafından da bayağı bir elli kilometre falan gitmişizdir yani herhalde.
Güzeldi.
Bir antik kent gibi neydi?
Toprak yollara falan girdik. Antik kentlere girdik.
Ha, antik bir şeye uğradık.
Evet.
Yunanistan ikinci gün. Güzel yerler keşfedelim istedik bugün. İnanılmaz güzel bir sahile geldik. Şurada kazı çalışmaları var. Ee, arkeolojik olması lazım büyük bir ihtimalle. Ee, tam detayını bilmiyoruz. Az önce izin istedik. Drone'la çekim yapabilir miyiz diye izin verdiler. Fakat e, diğer tarafa gitmeyin dediler. E, kazıların olduğu kısma. Gayet güzel, keyifli. Bahadır'ın biraz daha profesyonelleşmesi lazım bu konularda.
Bence bir sonrakine sen çalış öğren sen yap ya.
Abi bu tür işleri, operasyon işlerde yokum ben biliyorsun. Ben, ben stratejik konularla ilgileniyorum.
Danışman modundayım.
<laughs>
Orada bir drone denemesi yaptık bugün.
Evet.
Sonra Bahadır motoru yan yatırdı. Onu da söyleyelim.
Sonra sağ olsun beyim bizi bir rotaya soktu. Orada çamur mamur dedi, bilmem ne dedi. Tatlı su motorcusu diyordu hep bize. Tabii en önden biz Hatun'la beraber daldık. Dalmamızla beraber yere yapışmamız bir oldu zaten <laughs> tam geçerken. Evet, rota böyle gösteriyor.
İyi misin hayatım?
İyiyim, iyiyim, ben iyiyim. Her şey tamam.
Burası kaydı.
Ya iki tane motor var. yirmi bir inç jantı olan, atıyorum off-road lastikleri olan, yani yarı off-road diyelim, en azından e, dişli lastikler var. Beklemedin. Dedin ki yok abi önden ben gideceğim. on dokuz inç ön lastik.
Ama şimdi artçısı var. Motoru daha ağırdı. Bir de çamurdu yani.
Geçmeye elli kere geçmemek için elli tane bahane yaptı.
E tabii geçmemek için. Evet, evet.
Oradan geri mi dönsek, bilmem ne mi yapsak falan filan. Kesin onu, onu da bana söylerdi. Senin yüzünden döndük diye.
Ama artçılı olunca ve yani artçı da zaten kolay değil yani sonuç itibariyle.
Evet ki.
Bir de yol yer çamur.
Tabii canım.
Bir de sen hani o çukura girmeyeyim, buna girmeyeyim, sağ sol derken kolay değil hakikaten şey yani kontrolü.
Tabii tabii. Fena bir çamur ortamı değildi zaten ya, bayağı yapış yapış.
Yattı yani motor.
Bir, iki, üç, üç.
iki, üç. Hadi bir daha. bir, iki, üç.
Bir dakika. Bir, iki, üç. Biraz daha. Tamam. Dümeni, bidonu geriye alıyorum.
Tamam.
Tut.
Tuttum tuttum. Ben de.
Çalıştırıyorum, şuraya geçiyorum.
Tamam, çalıştır. İstersen bin abi.
Yok yok, şuraya geçiyorum ha.
Ama geri alalım biraz Bahadır.
Niye?
Çok dipten gidiyorsun o yüzden.
Ben arkada tutuyorum abi. Okey.
Ha.
Siz de geçin abi.
Ha?
Sen geçin.
Hayır, geçelim de bu yoldan mı gideceğiz?
Rota öyle. Rota böyle güzel. Bak.
Ha? Ha?
Oradan geçeceğiz abi.
Hoy.
Sizin tekerlekler şöyle abi. Benim gibi ben suyun içine gelsene bir dakika. Benim yaptığım hata şuydu. Normalde suyun içinden normalde suyun içinden gelmem lazımdı.
Hı hı.
Ben şeyden geldim. Oradan.
Ha, oradan da gelebilirsin.
Ş- tabii bak şurada şurada kaydım. Sen burada suyun içinden şuradan gelip suyun içine girip böyle geçeceksin. Şurayı. Şöyle geçmen lazım. Anladın mı?
Rota böyleyse geçelim.
Bu da bir tecrübe.
Rota böyle abi işte.
Tamam.
Niye girdim ben? Hadi.
Tamam, hadi.
Ne yapacağız? Nerede sen hata yaptın?
Benim yaptığım hata, ben şeyden geldim. Benim tekerlekler tabii tutunmadığı için çok fazla.
Hı hı.
Ben şuradan geldim abi. Şurada benim motosikletin lastik hafiften kaydı.
Haydi.
Dolayısıyla siz bu kenardan giriyorsunuz ya.
Hı hı.
Suyun içinden direkt böyle geçeceksiniz.
Hı.
Şuraya girmeyeceksiniz.
Tamam.
Sizin tekerlekler daha şey, e, dişli. Tatlı su motorculuğu böyle bir şey işte.
Ee, birazcık böyle arazi engebeli yolu denedik. İşte der, denerken bahsettiğimiz gibi çamurda tecrübemizde bir parça motosikleti kaydırdık. Kaydırınca ben belki tam tutmak üzereydim ama ağırlığından dolayı motosikleti tutamadım.
Bir yerden sonra çok zor.
Burada şu belki olabilir. Hani özellikle böyle arazi vesaire sürüşlerinde hani bin iki yüz elli ağırlığında bir motosiklet çok efektif. Belki bizim gibi amatörler için şey değil ama özellikle sekiz yüz doksan ve sekiz yüz elli bu perspektifteki motosikletler için daha rahat oluyor herhalde, değil mi?
Onlar rahat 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 hiç.
Bilmiyorum.
E, yani özellikle e, tabii sekiz yüz elliyi bilmiyorum ama sekiz yüz doksan e, bozuk yolda arazide hiç yani
Bana mısın demiyor.
hiç demiyor hiç yani şeyini kaybetmiyor.
sekiz yüz elli de öyle.
sekiz yüz elli lira. Yani tabii büyük.
Ön lastik büyük ya. Ön lastik büyük. Lastik daha ince, yirmi bir inç lastik var.
yirmi bir inç avantajı var.
Bir de zaten senin motorun da benim motorum da aslında arazi motoru. Yani işte evet.
Tabii yol yapan arazi motoru.
Çok rahatlıkla sokabileceğin motorlar. Bugün de soktuk. Hiç bana mısın demedim.
Neyse onu da denedik. Ondan sonra nereden? Çiftçi amcanın oradan geri döndüm. Bazı değişiklikler aslında sende vardı. Yani ona gelmeden önce belki senin de aslında ilk değişikliği test ettiğin, yani ısıtmalı koltuğu test ettin.
Evet.
Evet.
Ee, ve sislerin bu arada sen yeni taktırdığın için senin sisler çok görünürlük anlamında akşamleyin acayip fayda sağlıyor. Hani bir K T M sekiz yüz doksan için sis farı bence olması gereken, özellikle birazcık hava karardığı zaman görünürlük anlamında faydalı bir şey.
Kesinlikle.
Ee, a- ama senin motosiklette en son seyahatten sonra tur camı taktırdın.
El tur camı taktırdım. Tur camı müthiş. Yani tur camı olmasa ben herhalde şey yapardım. Yani hem de hava da soğuk ya. Yani sekiz yüz elli G S ile yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksana kadar çıktık. Tur camı olmadan yüz onda benim kafam dangır dangır sallanıyordu.
Oynuyor. Evet.
Şimdi tur camı var. Hani on santim fark ediyor ama yüz doksana kadar çıktık, bir şey yok yani. Tur cam olmazsa olmaz. Elcik koruma taktırdım. O da çok iyiydi. Ee, elcik ısıtmalarımı kullandım.
Elcik ısıtmalarını kullandı.
Onlar zaten yok, koltukta yok.
Sen koltukta mesela yok bir şey ama bir ihtiyacın oldu mu bilmiyorum.
F sekiz yüz elli. Benim olmadı mesela koltukta. Yani elcik ısıtma, evet, elcik ısıtma daha önemli bence.
Popo, popo kısmı zaten çok bir şekilde üşümüyor yani. Evet.
Bir de ben onun dışında ben de sis farı taktırdım. Sis farı ya aynadan bakıyorum mesela size.
Görünürlüğümüz çok iyi.
Görünürlük anlamında muhteşem. Sis farı bence görünmek açısından çok kritik yani.
Evet.
Olmazsa olmaz.
Evet. Rotayı kesinlikle yine tavsiye ederiz bence, değil mi? Hani arkadaşlarımıza e, yapılması gereken bir rota. Gayet sakindi.
Hatta biz orayı daha da geliştireceğiz.
E, Orayı kesinlikle denememiz lazım.
Yani daha da gidebilirdik de saat açısından dönmemiz lazımdı yani. Evet.
Evet. Birazcık daha vakti iyi ayarlamamız gerekiyor. Ee, orada da keşfedilecek bayağı yerler var. Şöyle bir bakıldığı zaman
Rota, rotada, rotayı tekrar söyleyelim. Dedeağaç'tan çıktık. Makri diye bir yere on kilometre. Makri'den sahile indik ve oradan devam ettik. Bir beş on kilometre bir yeri şeydi, asfalt değildi, çakıldı, topraktı.
Toprak, çamur.
Ama onun haricinde çamurdu ama onun haricinde çok güzeldi.
ilk çamur tecrübemiz oldu bizim.
Yani bir de arkeolojik kalıntılar, yani
Evet.
O görüntüleri merak ediyorum. Drone görüntülerini merak ediyorum.
Ben de amatör bir drone, drone görüntüsü nasıl olabilir bakacağız.
evet. Yani güzel bir yer yani hakikaten.
Kaldığımız otel de çok güzeldi. Ondan bahset istersen. Neydi? Dias Otel miydi?
Dias Otel diye Dedeağaç'ta kaldık. Ben daha önce tanıyordum Dias Otel'i. Ee, sahipleri de Türk. Ee, yeni yapılmış bir otel. Dedeağaç'ta çok öyle yeni yapılan yer yok yani. Odası konforu çok güzeldi.
Çok şirin,
Gayet iyi.
Kahvaltı mesela sabah kahvaltımız da çok güzeldi.
güzel, harika.
Yani eğer gidecekseniz tavsiye ederiz.
Türk şeyi kültürü olması gayet iyiydi.
Aynen. Türkçe konuşuyorlar.
Kesinlikle. Odalar tertemizdi. Şimdi yakıt olarak ben zaten doluydu benim dün. Yok. Dün bir kere doldurduk. Bugün de bir kere doldurduk. Hala da benimki hemen hemen dolu.
Evet ama senin depo çok büyük yani.
Tabii depo büyük olduğu için.
Onu yaşıyoruz şu anda. Mesela benim depo on beş litre, seninki otuz litre.
Sana evet. İki katı evet.
on beş litrede böyle en son gelirken hızlı geldik. Yani yüz elli kilometrede durmak gerekiyor yani. Hani azalıyor. Ben şimdi azalınca da rahatsız oluyorum.
Ortalama yakıta hiç baktın mı Serdar? Ne yakmış?
beş, beş litre. Yani biraz hızlı geldiğimiz için beş.
beş, benimki beş nokta altı civarı bir şeyi bulmuş. Senin bakmadım.
Ben bakmadım.
Bak. Valla şöyle bir toparlayacak olursak hani bu rotada bence yine tavsiye edilebilir. Hani evet euro harcıyorsun ama benzini Türkiye'de doldurup çok fazla tekrardan Avrupa'da bir benzin almamak şartıyla, kaidesiyle efektif bir seyahat gibi görünüyor.
Evet.
Biz otel için e, bugün hani Ocak iki bin yirmi üç elli euro civarında bir fiyat verdik. İşte yemeği söyledik. Toplamda dört kişi dolu dolu tıka basa içeceğiyle şu suyla bu suyla yetmiş euro verdik.
Evet.
Hani bir, bir, bir buçuk, hani ben kendimden otuz litre olsa herhalde otuz kırk litre civarında bir yakıta sanki tekabül ediyor gibi anlıyorum, e, bakıldığı zaman.
dört kişi.
Başka da, e, rota süper. Bence Yunanistan deneyimlenmeli. E,
Bir gece değil ama sanki iki gece kalmalı.
sanki evet onu diyecektim. Yani bir gece bir parça bir tık, bir tık zor oluyor gibi.
İki gece kalmalı. Evet.
İşte yetişeceğim diyorsun. Bir de ça-, sabah çok erken kalkamıyorsun. Çünkü akşam yemeği de var, bilmem nesi var. Bence gayet efektif. Valla onun dışında, üşümenin dışında gayet yine keyifli.
Evet.
Ee, hikayesi güzel.
Ee, çamur tecrübesi güzel bizim için. Biz Hatun'la <laughs> beraber motosikletin üzerinden birazcık bir düştük ama hiçbir şey olmadı. Bu arada yan çantalarımız vardı. Onlar soft çantaydı. İlk defa böyle bir soft çantayla bir düşme esnasında ne olduğunu deneyimlemiş olduk aslında biz de. Onu hep çünkü dikkat, özellikle dikkat ederek almıştık biz. Onun dışında da herkese tavsiye edeceğimiz muhteşem bir yine bence seyahat oldu diyelim.
Evet. Bir gece kalmayın, iki gece kalın. Yani kısa da ise bir gece değil, iki gece kalın.
Evet, onu öneriyoruz.
Yani bence Dedeağaç hafta sonu ailece veya işte tur maksatlı gidip yemeğini yiyebileceğin, akşam yemeğini yiyebileceğin, gezebileceğin, tekrar çok uzak bir yol değil yani üç yüz kilometrelik bir yol.
Evet. Hafta sonu iki gün. Evet. Değil tabii, üç yüz üç yüz elli kilometre.
Motorlu motorsuz değil mi bu arada?
Motorlu mu?
Motorsuz da
Ha, motorlu
Arabayla da arabayla
yani, motorsuz da.
motorsuz yani. Aynen.
da gidilebilir.
Aynen.
Yani özellikle hani yaz olmasına gerek yok. Ee, bahar ve sonbaharda daha da iyi olabilir.
Belki daha da iyi olur.
Daha da iyi olabilir.
Denizin kenarında.
Denizin kenarı. Gayet çok güzel, keyifli.
Aynen. Neyse, o zaman yavaş yavaş toparlayalım. Ee, sohbet tarzında yapmamız dinleyiciler tarafından ya da izleyiciler tarafından da olumlu bulunuyor. Biz de onu korumaya çalışıyoruz. Yaşadıklarımızı <laughs> anlatmaya çalışıyoruz. Birazcık da yavaş yavaş kullanıcı deneyimli videolarıyla kanalı daha da zenginleştiririz.
Yani biz genelde yaşadıklarımızı paylaşmak istiyoruz.
Deneyimlerimiz.
Deneyimlerimizi paylaşmak istiyoruz. Faydalı olur olmaz. Kullanmak isteyen olur olmaz. Dolayısıyla
En iyisiyle doğrusuyla
Aynen.
aynen.
gerçekleri konuşarak ilerletmeye devam edeceğiz.
A- aynen aynen aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
Serdar'cığım sana bir mont alalım hemen şuradan.
Hemen alacağım.
Ondan sonra da yolumuza devam.
<laughs> Hemen alacağım.
Bizim birazcık daha yolumuz var.
Evet.
Serdar'la ikimiz karşıya geçeceğimiz için Anadolu tarafına.
Biraz ısınıyoruz şimdi.
Benim yirmi kilometrem kaldı.
Evet, senin evine bayağı yakınlaştık. Isındık bir parçada.
Evet evet, kahveler de güzel geldi.
Toparlanıp devam edelim.
Evet.
Aynen. O zaman teşekkür ediyoruz.
Kahveler de.
Evet. Güzel seyahat için ben de teşekkür ediyorum.
Ee, birbirimize teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Bir,
İzleyenlerimize teşekkür ediyoruz.
birbirimize teşekkür edelim.
Tabii. Bu, bu fırsatı bir araya getirdiğimiz için, değil mi?
Teşekkür ediyorum, teşekkür ederim.
Aynen. Merak edilen rota varsa bize önersinler.
Bir gün ha merak et. Ha bu arada onu da evet. İyi nokta valla, süper.
Evet.
Ha evet ya.
Deneyimlememizi istedikleri izleyicilerimizin varsa, rota olursa mesela onu alabiliriz.
Rota varsa bize söyleyin.
Karadeniz gezisi olabilir, Gürcistan olabilir. Bak e, bu gezi şey Gürcistan dedim. E, yani Karadeniz üzerinden Gürcistan olabilir.
Gürcistan düşünüyoruz. Gürcistan'la ilgili
Evet.
Gürcistan.
yorum yapmak isteyen olursa seviniriz.
Gürcistan olabilir. Bulgaristan tarafını ben merak ediyorum mesela. Gibi gibi.
Bulgaristan'a.
İnşallah sonra da bu Transfagaraşan mıydı neydi, onları da yapıp ilerleteceğiz inşallah.
Yo bu yıl şey var abi, Nordkap var bu yıl.
Ha iki bin yirmi üç böyle bir
İnşallah. North Cap'a
iki bin yirmi
planımız var.
kadar.
üç Temmuz Nordkap planlarımız var.
Ama çok sağlam da hazırlanmamız lazım.
Tabii bakalım. Kısmet.
Neyse, okey.
Beni Kemal arıyor. Evet, sonlandırabiliriz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben arıyorum seni.
Ha, bu arada bir de böyle yeni bir şey, e, onu da
<laughs>
Kardo, kardomuz var ama
onu da söyleyelim değil mi?
E, evet evet.
kardo deneyimi yap çekmemiz lazım.
Ha, evet.
Sağ olsun ben söyleyeyim abi.
<laughs>
Sağ olsun Bahadır.
Hadi hadi sana bırakalım.
Ee, bende Intercom'um vardı.
Bakalım neler diyecek.
E, marka bahsetmeyeyim. E, zorla Zorla interkomu e,
Dört karakterli.
Beş, beş harfliye aldı.
kenara e,
<laughs> Geçirdiler seni.
kenara çekti ve e, ye, kardo kardo aldık.
<laughs>
Şimdi benim e, interkom sürekli Serdar'ı arıyor.
Beni arıyor. Devamlı beni arıyor.
Sürekli Serdar'ı arıyor. Telefon yanımda değil, <laughs> interkom yanımda değil, Serdar'ı arıyor.
Son arananları arıyor.
Evet.
Tabii dolayısıyla.
Ama bir tane kardo deneyimi çekelim. Çekin yani. Ben de alacağım. Ben de.
Zaten bunu
Tabii tabii sen de al. Üçümüz deneyimleyelim.
Evet. Evet. Bir tane bir kardo çekelim.
O özellikle D M C mod özellikleri aynen.
Evet evet aynen.
O bridge mod onu da denemiş olduk böylece.
Evet.
Bridge modun ne işe yaradığını.
o bir işe yaramıyor.
Ha, iyi, gerçekten bir işe yaramıyor.
Kemal arıyor beni.
O bir işe yaramıyor.
Onunla ilgili de bir tane şey çekelim. Tamam. O zaman teşekkürler.
Evet. Teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Herkese iyi akşamlar.
İnşallah.
Yazlık kıyafet. İçinde windstopper var. İçinde termal var. İçinde tişört var. Termal iki, üç, dört. Bu beş. Üstüne polar giydim. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Üstünde de yağmurluk var. Ve hala üşüyorum.
Beyim lahana gibisin yemin ediyorum.